Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam.
Muharrem Ustam, bugün kasklarla ilgili bir video çekelim dedik. Son zamanlarda biliyorsunuz cezalar artmaya başladı.
Çok önemli.
Trafik polisleri kasksız elektrikli bisiklet, bisiklet sürenler için de bir ceza uygulamaya başladı.
Evet.
Bu yüzden arkadaşlara bir öncülük yapmak için bir kasklara bakalım dedik seninle. Hem de Hüseyin abimi de bir ziyaret edelim istedik.
Burada aslında değinmeniz gereken bence kaskın cezasından değil de güvenlik.
Güvenlik.
Çünkü biliyorsunuz hepimiz düşüyoruz. İki tekerlekli binmeyi seviyorsan düşmeyi bileceksin.
Evet, kask kesinlikle kendin için özellikle.
Ki yakında da bir kaza yaptım. Onda da kask kafayı vurmadım yere ama vursaydım koruyacaktı.
O zaman kasksız bisiklet sürmeyelim.
Binmeyin. Evet.
Binmesinler.
Evde de unutmayın.
O zaman hemen geçelim. Kaskları biraz tanıyalım.
Tamam.
Hüseyin abim de bu konuda bizlere destek olursa çok sevinirim.
Hı hı.
Mesela elinde tuttuğun kaskı biraz gösterelim.
Evet.
Bunun özelliği nedir mesela? Modeli ne, markası nedir?
Şöyle göstereyim. Hot Track markasının bir kaskı. Bunların özelliği in-mount özelliği olan kasklardır. Bunlar kalıplaşmış kasklardır. Şu şekilde göstereyim ben diğerlerine göre.
Bunlar inmont değil. Bunlar kalıplaştırılmamış, sonra da yapıştırılmıştır.
Aha, aha. Bakın arkadaşlar. Üzerinde tık tık sert straforun üzerine bunlar yapıştırılmış.
Selamünaleyküm.
Bunlar da korur. Hiç takmamaktansa bir şey takın. Ama özellikle in-mount özelliği olan kaskları tavsiye ediyorum size. Kafayı da dağılmaz kask ve yarın öbür gün üzerinde çıkmalar olmaz.
Bir takabilir misin?
Bu benim kafa ölçüme uygun bir kask mı?
Test edilmiş kasktır. Avrupa standartına uygundur.
Hı hı.
Gerçek kasktır bunlar.
Aynen öyle. Bu benim kafa ölçüme göre bir kask değil. Şu şekilde göstereyim size. Benim kafam standartlardan biraz büyüktür.
Evet.
Ama kendime göre...
120 <laughs> kilo, 1.90 boyunda adamın.
Yok canım, 50 kiloluk adamız ya. <laughs> Ben çok ince olduğumdan.
Muharrem, ya bunun en büyük avantajı bizler için nedir?
Abi yere düştüğün zaman çoğu kaskta, dandik olan kasklarda yere düşüyorsunuz veya kask yere düşüyor, bir bakıyorum çatlamalar, kırılmalar.
Elinden de düşebilir yani, doğru mu?
Evet, kask yere düştüğünde kask kırılıyor. Ya bu kask senin kafanı nasıl koruyacak?
Doğru.
Birazcık kaliteli bir şey almanızı tavsiye ediyorum. Bu yüzden işte inmont'u özellikle sıkıştırılmış, preslenmiş ve kalıp haline gelmiş kaskları tavsiye etmenizi, inmont özelliği olan kaskları tavsiye etmenizi özellikle öneriyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Kaskın sonuç itibariyle herkesin kafa yapısının ölçüleri farklı <laughs> olduğu için abi deneyip yerinde görmeleri gerekiyor.
Evet. Kesinlikle. Ya çünkü internetten alan arkadaşları görüyorum. Yani o kelebek örneği vardır. Onun gibi oluyor. Adam ufacık kocaman kask almış. Bu sefer kafada oynuyor. Ne kadar sıksa da olmayabiliyor. Veya adam benim gibi büyük. Ya kafada çok da güzel durduğunu düşünmüyorum. Kendime göre bir kask alıyorum ben de.
Ama amaçları farklı, güzel durmasından ziyade.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle kesinlikle. Veya mesela şöyle bir şey yapabiliyoruz. Kafa ölçülerini alıp bize gönderirlerse biz bunlara da yardımcı olabiliyoruz.
Öyle mi? Çok güzel.
Aha, aynen, şehir dışından isteyen arkadaşlar oluyor mesela.
Tabii tabii kesinlikle. Kargolar da var.
Sahibinden.com'da da vardı galiba bununla ilanlar, değil mi?
Aynen, sahibinden de ilanlarımız var.
Bu iç kafa çevresinin ölçüsünü arkadaş bize atıyor. Ben de ona göre bir kaskı seçiyorum. Modelini, özelliklerini söylüyorum. Arkadaşa gönderiyorum.
Renklerini tercih ediyor. O sebepten dolayı
Aynen.
Çok güzel seçeneklerimiz var.
gönderiyoruz yani. Var.
Tabii.
Peki şunu da tanıyalım hemen.
Inmont özelliğine sahip bir markamız var. Kron'un yine bir ürünü. Bunun güzelliği şu. Buradaki petler sökülebiliyor.
Oo, çok güzelmiş.
Bunu aynen bu sökülüp takılabiliyor.
Yıkanabilir.
Ve ben bunu benimkinde de aynı şekilde var.
Sökme amacımız ne onu mesela?
Yıkamak.
Oo, süper.
Yani terliyoruz çünkü bunlar içi teri emiyor. Ha, bunlar çok koku yapan petler değil, kaliteli petler.
Doğru, doğru.
Ama biz yine de bunları söküyoruz. Haftada bir, 10 günde bir kullanımınıza bağlı söküp bunları evinizde yıkayabiliyorsunuz.
Elde mi makinede mi?
Elde.
Elde.
Yani elde yıkamak her zaman daha iyi.
Hüseyin abi makine
Zaten rahat elde
Elde, yok elde yıkar.
elde mi değil mi?
yıkamak aynen.
Elde yıkar.
Çünkü içinde ona göre özel bir süngeri var. Sıcak suya pek temas ettirmemekte fayda var. Bunun arkasında işte her kaskta olduğu gibi böyle bir genişletip açılabilme özelliğine sahip bir ayar rölesi var.
Çok güzel. Yani kafa yapınıza göre buradan da bir arkada sıkma ayarı değil mi?
Aynen.
Kaskın.
Bu kaskın bir de şöyle bir özelliği var. Hem güneşlik hem de sineklik diye geçiyor.
Sineklik mi?
Aynen, sineklik <laughs> ilginç bir şey. Ya burada rüzgarı deliyoruz. Şimdi kafamız aşağıdayken gidiyoruz aslında biz.
Bir taksana yine.
Normal bisikleti kullanırken biz bu şekil kullanmıyoruz. Şimdi bu şekil kullanıyoruz.
Evet, doğru.
Buradan rüzgarla beraber sinekleri alıyor. Girmeyecek demiyorum ama büyük oranda azaltıyor sinek girmelerine. Bu önemli bir şey. Bu rüzgarda da bakın buradan aerodinamiden anlarsınız zaten.
Çok iyi.
Buradan rüzgarı içine alıyor. Hani kafa havalandırması yüksek oranda bir kask.
Çok güzelmiş.
Diğer kasklara geçelim.
Hüseyin abi, ben burada biraz Hüseyin abiye sözü bırakacağım.
Tabii.
Hızlı hızlı sorular sormak istiyorum. Olur mu?
Yapıştıralım.
Eyvallah. Hüseyin abi, elindeki kaskı da biraz böyle ufaktan bize tanıt. Genelde bunu hangi bisikletçiler alıyor? Normal bisikletçiler mi alıyor? Elektrikli bisiklet kullananlar mı alıyor? Çünkü senin dükkanına gelen giden çok fazla biliyoruz biz.
Eyvallah, teşekkür ederim. Şimdi bu kask normalde herkese verdiğimiz bir kasktır. Yani normal çocuk bisiklete de büyük bisiklete de verdiğimiz bir kasktır. Ama bu kasklar inmontur, elektrikli bisiklet ve BTB bisikletlerde daha avantajlıdır. Çünkü gerçekten test edilmiş bir kasktır. Düştüğünde gerçekten koruyor ve çok da avantajlı.
En önemlisi o abi.
En önemlisi çünkü daha önce test edilmiştir.
En önemlisi.
Yani kaç kişi bu kasktan dolayı tehlikeli şeyler atlatmıştır yani.
Hayatımızı koruyor.
Bu sebepten dolayı avantajlıdır.
Peki fiyat anlamında da insanlar, ben şu an fiyat sormak istemiyorum, değişebiliyor ama hani bunların kaliteli, kalitesiz vesaire bu şekilde de açıklıyoruz ama şurada arkamda bir sürü kask görüyorum.
Aynen.
Bu da müşterilerin tercihini deneyerek mi genelde oluyor?
Tabii genelde deneyerek artı şu var, boyutları vardır, o renkleri vardır, işte yani renk seçeneği vardır.
Evet. Orada biraz müşteriye bırakıyorsun bu.
Müşteriye bırakıyoruz renk seçeneğinden dolayı. Zaten kask belli bir standart altında kask satmıyoruz. Çünkü belli bir standart altında zaten Türkiye'ye girişi yasak. Ha bu arada Türk yerli kasklarımız da vardır.
Tabii ki.
Ama bunlar çok basit. Şapka değerinde bir kasktır. Ama gerçek kask inmont kasktır.
Evet.
Yani kaliteli bir kask.
Şu beyaz, yani elinizde tuttuğunuz kasktan bahsediyorsunuz.
Seni aynı beyaz renk seçeneğimiz var. Beden seçenekleri var.
Ama gerçek kask, gerçek koruyucu bir kasktır. Test edilmiş bir kasktır. Avantajlı ve şu anda ciddi bir avantajı da var kaskın fiyat açısından da.
Şu an çok fazla elektrikli bisiklet satışları üst seviyelerde.
Patladı evet.
Evet.
Aynen.
Niye abi? Benzine, mazota gelen zamlar sebebiyle insanlar yöneldi. Ama bisiklet alınca bitmiyor her şey. Mecburen aksamlara da önem vermek gerekiyor. Kask, kask.
En başta kask. Zaten şu anda sahilde velodrom var.
Evet.
Bisiklet
Biliyoruz Velodrom'da da videolarımız var bizim.
velodrom var. Velodromda şu anda bisiklette kasksız giremezsin.
Evet, orası büyük bir pist alanı.
Yasak abi. Yasak abi. Aynı pist alanı şu anda kasksız girilmez. Kask da her yerde gidebileceğin, her yere gidebileceğin bir şey.
Bir şey sorabilir miyim?
Kask.
Şunu sormak istiyorum. Elektrikli bisiklet alan ya da normal bisiklet alan birisi için canından değerli mi bu kask?
Kesinlikle.
Değil tabii ki.
Değil mi? Maddiyatının ne olduğu arkadaşlar çok önemli değil ki fahiş fiyatlar değil.
Kesinlikle.
Gerçekten mantıklı fiyatlar. Arkadaşlar diyor ya kaska o kadar para verilir mi ama hayatımız kadar değerli değil.
Ya,
Değil. Değil abi.
Bunu değinmek istedim.
şöyle anılarımı anlatayım. Yıllar önce zorla verdiğimiz bir <laughs> yıllar önce kask zorla sattığımız bir çocukla bir kask verdik.
Yürü be Hüseyin abim, anlat. <laughs>
O çocuk daha önce bir kaza atlattı. O kask onun hayatını kurtardı. Şu anda bisiklet almadan önce aslında kask alıyorlar.
Değil mi? Çok güzel.
Kesinlikle.
Kesinlikle gerekli bir şey.
Çok doğru söyledin onu.
Kesinlikle. Çünkü hayatta 30 senedir bu sektörün içerisindeyim. 30 yıl içerisinde biz neler gördük ve gerçekten yaşanmış şeyler bunlara.
Doğru. Kesinlikle abi, en büyük önleyicilerden bir tanesi. Yani kafamı ben vurmam, korurum falan filan, hepsi hikaye abi.
Yok öyle bir şey ya.
Yok
Onların hepsi
Ya yok öyle bir şey.
öyle bir şey değil.
hikaye.
Araçtan emniyet kemeri nasılsa bisiklete kasktır. Başka bir şey.
Bununla ilgili bir iki videoda bunu ekleyeyim ben arkaya. Arkadaşlara bir en azından.
Benim amele sümüğü gibi yapıştığım bir video var.
<laughs> Senin videonu ekleyeyim mi? Düşüş anını.
Aynen ekleyebilirsiniz. Orada bakın benim düşüşüm çok hafif oldu. Çok yumuşak bir düşüş yaptım. Ama mesela ben kafamı korurum diyen birisiydim. Ama yine kask takıyorum bu arada. Orada bakarsanız düşerken hiç elim kafama gitmiyor. Çünkü orada onu düşünemiyorsunuz.
Vücutunu korumaya düşünüyorsun değil mi?
Aynen vücudumu korumaya düşünüyorsunuz.
Elini koymaya çalışıyorsun.
O refleks olarak olan bir şey. Ama orada benim kafamda kask olmasaydı biraz daha hızlı düşmüş olsaydım ki daha önceden kaşımı yardım ben.
Evet.
Bir 10 metre sürüklendim yerde bir 8-10 takla attım.
Biliyoruz onu. Onu da biliyoruz.
Yani burada benim bir kere kasksız çıktım. O günde düştüm. Arkadaş çıkmayacaksın.
Evet.
Yani 2 metrede sürsen 10 metrede sürsen o kaskı takacaksın.
Çıkmayacaksın abi. Peki kasklarla ilgili birçok kask var burada. Hepsini anlatmaya kalkarsak video çok uzayacak. Hemen ben videoyu biraz kısa tutmak için şunu soruyorum.
Hı hı.
Fiyat konusunda Hüseyin abi, bak biz Bilgi Bankası olarak geldik buraya. Burada dünya şampiyonlarıyla da videolarımız var kanalımızda. Çünkü herkes sana geliyor abi. Çünkü çok eskisin.
Eyvallah.
Burada güzel bir fiyat ver ki biz de insanları buraya yönlendirelim.
Hatta yani Türkiye'nin ne bileyim Batman'ından biri, İzmir'inden biri birisi almak istediğinde kargolayabiliyoruz.
Kargolayabiliyoruz. Anlaşmalı kargomuz var. Çok avantajlı bir dosya parasına kargolayabiliyoruz.
Çok güzel abi. O zaman güzel bir fiyat. Bak Bilgi Bankası için senden güzel bir fiyat istiyoruz. Fiyatı söyleme ama ne olur onlar alacağı zaman abi sizden alıyoruz zaten desinler. Fiyatta da yardımcı olursan
Kesinlikle Bilgi Bankası kanalına gelsinler. Özel iskontoları vardır.
eyvallah.
Kargoda da her şekilde zaten dediğimiz gibi anlaşmamız olduğu için bir dosya ücreti kadar paketleme yaparız.
Kargosu çok teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok.
Çok sağ ol. Muharrem Ustam, ekleyeceğim bir şey varsa son olarak çok da canlarını sıkmak istemiyorum.
Abi kasksız çıkmayın ya. Bu kadar net ya.
Tamam. Tamam.
Kasksız kask yandır.
Bisikletten önce kask alsınlar.
Kask.
Bu sözü tuttum abi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bisiklet önce kask.
Peki kanalımıza abone, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Her zaman sizin yanınızdayız. Gerekli ne varsa Bilgi Bankası aracılığıyla sizlere duyurmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.